Merhaba arkadaşlar. Ravza ile alışveriş günümüze hoş geldiniz. Evet, ne alalım?
Mama.
Tamam, ne alacaksın? Al bakalım hadi. Hadi.
Nerede?
Onu yiyebilecek misin? Yürü bakalım. Başka ne alacaksın?
Anne nerede? Anne nerede?
O mu? Tamam, al bakalım. Yürü bakalım. Evet arkadaşlar. Ravza her şeyi alır. Onu almayalım anneciğim. Onu içemeyiz. Bırakır mısın onu? Onu bırakır mısın?
Anne nerede?
Hayır, o kefir anneciğim. Onu sen de içemezsin. Bak şundan alalım. Bak şundan alalım. Ah.
Anne nerede?
Ah. Tamam.
Aa Ravza, ne alıyorsun sen?
Mama.
Evet. Başka ne alıyoruz? Hadi bakalım.
Aa, Ravza mama alıyor. Nereye gidiyoruz Ravza?
Evet, Ravza ile alışveriş zamanındayız. Başka ne alacaksın?
Bay bay.
Evet, Ravza taşıyamadı, sürüklüyor.
17.
Bay bay de videoyu bitirelim. Bay bay de. Ravza bana bak da bay bay de. Bay bay de anneciğim. Evet, bugünlük biz alışverişe devam edelim. Bay bayın.